Herkese merhaba, ben ekonomist Gizem Büyükduran. Bugün sizlerle birlikte KOBİ'lerimizin yaptığı yaygın finansal yanlışlar üzerinde durmak istiyorum. Bildiğiniz gibi KOBİ'lerin de amacı diğer bütün büyük ve orta büyüklükteki işletmelerin olduğu gibi karlılığını sağlamak ve bunun devamlılığını sağlamak. Peki karlılığımızı etkileyen ya da karlılığımızı devam ettiremediğimiz durumlar neler oluyor? KOBİ'ler için en bilinen finansal yanlışlardan birincisi mali müşavir seçimi. Mali müşavir seçerken uygun ücrete göre değil de alacağınız hizmeti öngörerek hizmet kalitesine göre mali müşavir seçiminde bulunmanız gerekir. Çok uygun ücretlere kabul ettiğiniz ya da birlikte çalışmaya karar verdiğiniz mali müşavir işbirliğinden çok aslında sizin için birçok konuda handikap oluşturacaktır. O yüzden mali müşavir seçiminde KOBİ'lerimizin mutlaka alacakları hizmeti derinlikli bir şekilde değerlendirmeleri gerekiyor. Eğer ki uygun fiyata göre mali müşavir seçimi yaparlarsa kısa vadede olmasa bile orta vadede mutlaka şirketleri için zararları olacaktır. Bir diğer konu en az bence mali müşavir seçimi kadar önemli. Konuşmamız gerekiyor bu konuyu da. O da bütçe yapamamak ya da yapmamak. Şimdi bütçe dediğimiz zaman bütçenin hep böyle sanki çok büyük şirketler için yapıldığı düşünülüyor. Bu gerçekten yaygın bilinen bir finansal yanlış. Bugün siz bir birey olarak da, bir aile olarak da, bir küçük bir işletme, bir KOBİ ya da bir büyük bir şirket olarak da mutlaka bütçe yapmak zorundasınız. O gelir gider yönetimi yapmazsanız, o finansal okuryazarlığınızı da geliştirerek hakikaten işletmeniz için bir karlılık hedefi belirlemezseniz zarar kaçınılmaz oluyor. O yüzden bütçe yapmak çok önemli. Maliyetleri hesaplamak çok önemli. Maliyetleri hesaplarken yine aynı şekilde KOBİ'lerimizin bir işte stok programları kullanmaları gerekir. İşte artık her şeyle çok dijital olarak yapabiliyorlar. Her şey dijital olarak inanılmaz derecede kolay. O yüzden dijital olarak kolaylığı seçerken dijital dönüşümlerini bir an önce özellikle KOBİ'lerimiz için tamamlamalarını öneriyorum. Dijital dönüşümler tamamlandıktan sonra hep söylediğim bir şey, en değerli maliyet zaman maliyeti. İşte o zaman maliyetini azaltan bir süreç olarak karşımıza çıkacak.
Bir diğer bilinen yanlış da KOBİ'lerimizin en çok böyle finansal açıdan yaptığı yanlışlar arasında öz kaynaklarını devamlı olarak zayıf tutuyorlar. Şimdi sermayenin yapısına baktığımız zaman küçük ya da büyük hiç fark etmez. Bir şirket sermayesini neden güçlü tutmak ister? Finansal sıkışıklığı vardır. Sermayesini güçlendirmesi gerekir. Faaliyet alanını genişletecektir, faaliyet hacmini genişletecektir. Bunlar için sermayesini güçlü tutması gerekiyor. O yüzden devamlı olarak öz kaynağın zayıf olması şirkete orta vadede yine aynı şekilde karlılığını etkileyen ya da bir zarar faktörü olarak geri dönecek. Bir diğer hususa baktığımız zaman KOBİ'lerimizin şöyle en bilindik yanlışlarından beşeri sermayeye değer vermemeleri. KOBİ'lerin yapmış olduğu önce fiziki olarak sermayelerini hazırlıyorlar. İşte nedir? Makine alacaksa makine alıyor, teçhizatını alacaksa teçhizatını alıyor. Daha sonra insana karar veriyor. Oysa ki ilk önce KOBİ'ler ve bence büyük şirketler de tabii ki aynı şekilde insan sermayesini güçlü bir şekilde ortaya koymalı ve geliştirmeli. Ardından beşeri sermayenin ardından fiziki sermayenin aslında bir anlamı var. Bununla ilgili KOBİ'lerin çalışmalarına hız katmaları gerekiyor. Ve tabii ki yapmamalarını umut ediyoruz ama KOBİ'lerimizin düşmüş oldukları finansal yanlışlardan birisi giderlerini azaltmak uğruna işte kayıt dışı ekonomiye yönelmeleri. Bu kesinlikle ve kesinlikle yapılmaması. Sadece orta vadede değil, kısa, uzun, orta hiç fark etmez. Mutlaka zarar olarak geri dönüş sağlayacak olan bir adım. Yine dediğim gibi KOBİ'ler için maliyetler azaltılmalı. KOBİ'lerimizin bütçelerini yapmalılar, çok iyi karar vermeliler. Mutlaka dijitalleşmeliler, dijital dönüşümlerini bir an önce kendileri için tamamlamalılar. Onun dışında KOBİ'lerimiz için tavsiye edebileceğimiz kendilerine hakikaten iyi ve kaliteli bir hizmet verebilecek bir finansal danışman, bir mali müşavir ile birlikte çalışmaları, adımlarını birlikte atmaları ve birçok aslında konunun büyük şirketlerin konusu değil sadece kendilerini de ilgilendiren ve o konuları minimale indirebileceklerine inanmaları gerekiyor. Tüm bunlar gerçekleştiği zaman KOBİ'lerimiz için de harika ve karlılığın yüksek olduğu keyifli ve keyifli günler dilerim. Soru, öneri ve talepleriniz için arzu ederseniz abone olabilir, dilerseniz Instagram hesabım Ailenizin Ekonomisti üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek dileklerimle. Hoşça kalın.